Selamlar. Mutfağıma, hatta balkonuma hoş geldiniz diyeceğim arkadaşlar.
You gave me the map.
Tatlı patatesle size harika bir kek tarifi veriyorum.
Guest was July.
Ve samimiyetle tarifimi söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle ölçü kullanmadım.
You said we'll be back,
Tatlı patatesim var. Gördüğünüz gibi içi böyle turuncu gibi çok güzel bir patates.
but I don't know why.
Kabuklarını soydum. Daha sonra e, zar büyüklüğünde mini mini doğradım.
I should be so lonely
Doğraması bile çok keyifli, inanın. Daha sonra yeşil soğanlarım var. Onları da doğradım.
when I close my eyes.
E, dolmalık biberim var. Ne kadar renkli olursa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Sarı ve kırmızı dolmalık biberleri de yine aynı büyüklükte doğradım.
Imagine you're mine.
Bir kabıma iki tane yumurta kırdım. Sonra tuz ve karabiber ekledim. Dilerseniz e, kullanmayabilirsiniz. Keyfe keder. Evet, zeytinyağı kullanıyorum ben, sıvı yağ değil. Sonra üç yemek kaşığı kadar koyuca yoğurt kullandım.
Sometimes I feel tired
Ve ardından bolca lor peyniri arkadaşlar. Ne kadar çok lor peyniri kullanırsanız o kadar az un kullanıyorsunuz.
of my heavy thoughts.
Unun da kara kılçık unu.
It's like start a fire
Çok seviyorum. Sağlıklı. Ee, iki büyük servis yemek kaşığıyla diyeyim.
when we're on the boat,
Daha sonra kabartma tozu ekledim ve karıştırdım.
and I'm on my own now,
Kıvamı e, kek hamurundan daha koyu olacak arkadaşlar. Yoğun bir hamur.
just wasting my nights
Daha sonra sebzeleri eklediğimiz zaman daha da katılaşacak. Gördüğünüz yoğunlukta zaten.
without you behind.
Beni takip ettiğinizi umuyorum Instagram'dan da. Birgülün Lezzetleri yazın. Beni takip edin arkadaşlar. Evet, tatlı patateslerimizi koyduk. Sonra yeşil soğanlar, kırmızı biber, sarı biber, birazcık frenk maydanozu vardı. Normal maydanozdan daha çok severim. Onu da ilave ettim ve karıştırdım.
And now it is bad,
Ee, bir kare borcam. Ee, onun içine koydum hamurun yarısını.
like you used to say.
Diğer yarısını da e, küçük kek kalıpları vardı. Onların içine yerleştirdim.
I five years old left,
Porsiyonluk kekler elde ettim. Gördüğünüz gibi gayet renkli, hoş, tatlı.
with a heart round my name.
Üzerine şekil yaptım arkadaşlar hamurun. Pişirme kağıdı koydum kabın altına. Çok kolay çıkacak zaten.
I see it so clearly
Çıktı bile. Gördüğünüz şekilde.
that you won't believe.
Fazla kabarmıyor. Çünkü içinde bolca sebze var. Gör- Bakın hemen bölündü arkadaşlar.
I just wanna stay
Burada ısırdım mı artık dayanamadım bilmiyorum keki ama tadı gerçekten müthiş.
with you.
Mutlaka deneyin istiyorum ve de sağlıklı güzel bir lezzet arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi
You gave me the letter.
içini görüyorsunuz değil mi rahatlıkla?
I guess it was July.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi de mini kaplara koyduğum kekleri gösteriyorum. Evet, porsiyonluk bunlar.
You said we'll be back,
Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ee, yaptığım hamurdan bu kadar kek çıktı arkadaşlar.
but I don't know why.
Tekrar başa dönmeyin çünkü videoyu ben tekrar buraya koydum.
I should be so lonely
Tekrar izleyebilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabıma da bekliyorum arkadaşlar.
when I close my eyes.
Birgülün Lezzetleri yazmanız yeterli. Sevgiler, selamlar, güzel günler sizle beraber olsun diyorum.
Imagine you're mine.
Hoşça kalın. Bye bye.
Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire when we're on the boat, and I'm on my own now, just wasting my nights without you behind. And now it is better, like you used to say. I find this old letter with a heart round my name. I see it so clearly that you won't believe. I just wanna stay here with you, my life.